Hadi kanka, kayıttasın. Son 2, 3, 4.
Katip ol sabahın ilk ışıklarına, gönlüm al senin ayakların altına ser.
Olmuyor kanka, olmuyor. Biraz daha, biraz daha sert böyle, daha daha sağlam söyle, tamam mı? Beyler.
Katip ol sabahın ilk ışıklarına, gönlüm al senin ayakların altına ser.
Tamam amına koyayım, son kez gösteriyorum. Katip ol sabahın ilk ışıklarına, gönlüm al senin ayakların altına ser. Yağmuru bırak, güneşimi al götür, her şeyi bir rapi ver bana. Katip ol sabahın ilk ışıklarına, gönlüm al senin ayakların altına ser. Yağmuru bırak, güneşimi al götür, her şeyi bir rapi ver bana.
Elime rapini verecek olsan kaç seferlik ömrü var ve gömülü beklesin bu rhyme. Kirli bence bak bu line. 2000 yerde dibine kökler, korku doldu ördekler. Kaçtı gitti ödlekler, artık bizi görecekler. Dilini kes ve cebine koy, rapimi dinle oyna toy. Bol atarken tayfanız bize açılır her koy. Soyganızda asılı kalsın aşk koksun hep bana. Her seferde istediğim bir rapi ver bana. Kirli bekler her emel ve sen domal ve temeli at. Yaptığım bu her bir şarkım önüme olsun hep sırat. Değeri biç be kanka, haydi söyle sence kaç karat. Damara bas ve acımadan bir yarada sen kanat. Gün gelir biter bu şarkı, dert cefayla birleşir. Rapsiz olmaz hiç, bela ve şanı şerle titretir. Söz yazarken kimi düşündün derseniz bir piç var. Kalını bekler her bebek ve bizden olmaz hiç yer.
Katip ol sabahın ilk ışıklarına, gönlüm al senin ayakların altına ser. Yağmuru bırak, güneşimi al götür, her şeyi bir rapi ver bana. Katip ol sabahın ilk ışıklarına, gönlüm al senin ayakların altına ser. Yağmuru bırak, güneşimi al götür, her şeyi bir rapi ver bana. Al belalı katil ası kim ki kanka gel yanım, cevabın olsun her tanım. Yıktım al feda canım, bu kalbi raple kırdı dostlarım. Satırım aşkım oldu, tanışın aşka boyamı derde başka başka cümleler. Zümrelerse mazim o sefayı rap fedaim. Öldü gitti cihana dair emri vakim istikayim. Özlerimde rap gudubet haklı güdüme lafta kain al desem de almaz oğlum biz seninle cenget halim. Kır benim yalancı aklım ezberin devamı. Bertaraf olan semamın her yerinden izle kanı. Biz devanı verse kanı kelimen olsan iftiranı. Dayatım ayların cevabı yoksa yardı şerin şanı. Savaşı sen kazan tamam, ben ölmüşüm gömülmüşüm. Duydum oğlum adımı duymuşsun ve gülmüşün. Yaz bir diss beklerim hafızamda yok yerin. Fakat adamsan abi önce saygısını kazan şerin. Katip ol sabahın ilk ışıklarına, gönlüm al senin ayakların altına ser. Yağmuru bırak, güneşimi al götür, her şeyi bir rapi ver bana. Katip ol sabahın ilk ışıklarına, gönlüm al senin ayakların altına ser. Yağmuru bırak, güneşimi al götür, her şeyi bir rapi ver bana. Katip ol sabahın ilk ışıklarına, gönlüm al senin ayakların altına ser. Yağmuru bırak, güneşimi al götür, her şeyi bir rapi ver bana. Katip ol sabahın ilk ışıklarına, gönlüm al senin ayakların altına ser. Yağmuru bırak, güneşimi al götür, her şeyi bir rapi ver bana.